Bırak gitsin Can, bırak. Güzel. <laughs> Can etiketiyle geziyor elbisesinin üstünde. Can, buharını çalıştırsana. Nerede onun buharı?
Ha.
Abisi buharını çalıştır. Oo. Can hadi bir şey, hadi video çekelim o zaman. Hazır böyle çekmişken.
Hadi Can yakalamaya çalış.
Arkadaşlarına bir şey söyle.
Ha?
Arkadaşlarına bir şey söyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı.
Görüşürüz değil, daha yeni başlayacağız. <laughs>
He. Tamam arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabamla beraber abimle arabayı yakalamaca oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi. Yakaladım.
Ne oldu? Kırıyordun arabanı.
Çok kötü oldu.
Öyle lan.
Abisi çok cebelleştirdin Can'ı ya. Yoruldu ya. Evet arkadaşlar, Can şimdi bu arabaları yakalamaya çalışacak. <laughs>
Yakaladım. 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 Yakaladım.
Motorun düştü. Örümcek adamın yerlerde. Can.
Ne?
Polis geliyor arkadan Can. Seni yakalayacak. Kaç Can kaç.
Ha?
Kaç, polis seni yakalayacak, kaç. Aha, örümcek adam kaza yaptı.
Tamam mı?
<laughs>
Polis arabası bana geliyor arkadaşlar. Yakaladım. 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 Yakaladım.
Can abi arabayı bırak anneciğim. Abin sürsün.
Tövbe. Tövbe ya. 2 dakika bir durdurabilir miyiz? Tamam.
Yakaladım. Yakaladım. Yakaladım.
Can. Yeter mi sence? Videoyu sonlandıralım mı?
Yok. Dur. Arkadaşlar isterseniz söz dinler misiniz benden?
He bir dur da söyle. Ne yerinde duramıyorsun sen? <laughs>
Dur deli. Seni sen. Oo.
Hadi konuşmanı yap, videomuzu kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Alo, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Araba sürüyorum ben. Görüşürüz. Yeni videoda kal.
Arkadaşlarına kalp yap bence. Etiketimiz üstümüzde. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay.